Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Kıymetli kardeşlerim, bugün Cuma, Cumanız mübarek olsun. Güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre uzakta Afrika Çad'tayız. Ve sizlerin verdiği bağışlarla bugün susuz köylere su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun. Bu garip kuraba kardeşlerimize bir damla su hediye ettiğiniz için Rabbim sizlerden ebeden razı olsun. Rabbim işlerinize bol kazançlar, hastalarınıza şifalar ihsan buyursun. Bu kardeşlerimizi sevindirdiğiniz gibi Rabbim de sizleri dünya ve ahirette en güzel, en mutlu haberleri almayı nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, şu an Kurban Bayramı'na günler kala bu güzel mutluluğu kardeşlerimize yaşattığınızdan dolayı Rabbim sizlerden ebeden razı olsun. Bu 45 derece sıcakta bu kardeşlerimizi çok bekletmeden sizlere su kuyusuna hissedarların isimlerini okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ekrem Tarhan, Berivan Kara, Rıdvan, merhum Rasim, Fatma, Gülizar, Rafet, Vesile, Numan Mahmut Türkoğlu, Ayşe Türkoğlu, Aliye Eymen, İzzet, Nazime, Ayşe, Ali, Halim, Hanife, Ramazan, Emine, Bahar, Berat, Muhsin, Asel, Ekrem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, merhum Ali Yılmaz, merhume Elvida Yılmaz, merhume Şerife Açıkgöz, merhum Ali eşi yok, merhum Furkan eşi yok, merhum Halil eşi yok. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Ailelerine sabrı cemiller ikram eylesin. Kadriye, Meryem, Mukaddes, Remziye, merhum Ayşe Topal, merhum Şehrali, İdris ve Sedef Şahin, Zübeyde, Fatma, Hüseyin, merhum İsmail Gökçe, Rabbim cennetine müşerref eylesin. Ayşe Erdoğan, Salice, Adil, Bilge Esma, Mine, Salma, Bay Selçuk Ömürlü, Yakup Çakaloğlu, Muhammed Fatih Polat, Yakup Eren Polat, Feyza Polat, Yusuf, Şeyma, Bekir, Mina, Meccure, merhum Ramazan Kulalı, merhum Ahmet, merhum Havva, merhum Ahmet, merhum Yusuf Zile, Rabbim mekanını cennet eylesin. Yusuf kardeşim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Merhum Mehmet Sapan, Hüseyin, Ceyda, Musa, Pakize, Miraç, Nazlıcan, Ebrar, Helin, Ömer Faruk, Fadime, Ferhat, Güneş Kırpınar, Ayşe Kol, Ayşe Kolu Kısa, Beyza Nur, Feyza, Nermin, Sermin, Firdevs, Şerife, Hamide, Adnan, Taha, Hatice, Muhammed, Metin, Medehe, Celal, Ömer, Ayşe Çakıryol, Şaban, Elif, Sevcan, Funda, Kübra, Medehe, merhum Fahriye Çamlı, merhum Mehmet, Deniz, Enfal, Seçil, Selahattin, Huriye. Rabbim hepsinden ebeden razı olsun. Günahları varsa affeylesin. Bu garip kardeşlerimize buralarda temiz sular ikram ettikleri için Rabbim kendilerinden ebeden razı olsun. Bu kardeşlerimi bu 45 derecede fazla sıcakta bekletmek istemiyorum ve suyla buluşturmak istiyorum. Maşallah, barekallah. Ben de bu kardeşlerimizin suyunu. Allah, ne kadar güzel mutluluk ya. <laughs> Hepsi birbirini yıkıyor. Şunları ben bir yıkayayım ya. Ulan, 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 ulan. Şu an hava o kadar sıcak ki yani 45 derece ve bu çocukların sevinci bu kadar az bile. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun. Rabbim ebeden razı olsun. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Razı olsun. Şu kardeşlerimizin ellerine bakın ya. Allah rızası için ya. Bu çocuk bak, bak, bak. Ayaklara bak ya. Kapkara olmuş ya. Yani burada bir yudum su içirmek istiyorum. Ah, bismillah. Maşallah, barekallah. Ben de su içeyim ya. Elhamdülillah. Tertemiz, berrak. Şu çocuklarımızın ellerine, ayaklarına, bu Müslüman kardeşlerimize bu eziyetleri gösterenleri Rabbim ıslah eylesin. Rabbim yaptıklarını onlara çevirsin ya. Her tarafı yanmış, sipsiyah olmuşlar. Gel, gel. Gel bebiş, gel. Bir de bizden de çekiniyorlar. Yani bizi seviyorlar ama ah, Sadik gel. Su çok tatlı elhamdülillah. Tertemiz berrak su gelmiş. Şuna da şu da ya bunların üstü başları da yok. Ya bunlara üst baş da almak gerekiyor ama Rabbim en güzeliyle nasip eylesin. Al bakayım Sadık, gel. İç, işte.
Maşallah. Şunun yüzüne bak, bir yıkayım ya. <laughs> Maşallah. Bunlar dünyadan bir haberler gerçekten. Buralarda elektrik yok, su yok. Ya hiçbir şey yok. Bu kardeşlerime Rabbim ne güzel sabırlar ihsan etmiş. Bizlere de o sabırları nasip eylesin. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun kıymetli bağışçılar. Sizden razı olsun.
Hadi bakalım.
Ben şimdi sanki siz su içiriyormuş gibi bu bebişlerime bir damla da olsa, bir avuç da olsa su içirmek istiyorum. Maşallah, maşallah. Suyumuz o kadar güzel ki. Maşallah. Gel bakalım. Gel, gel. Hocam yani yüzleri böyle var ya, güneşten yanmış. Hiçbir şey kalmamış ya. Sımsıcak vücutları. Rabbim sizden ebeden razı olsun. Bu kardeşlerimize bu sevinci yaşattığınız için. Rabbim Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hep beraber. Rabbim ebeden razı olsun. Rabbim bu sevinci yaşatanlardan dünyada ve ahirette razı olsun. Bağışçılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki MESCİD-İ AKSA Derneği ilesiniz. Afrika Çat'tan selam ve dua ile.